Süleyman Demirel Üniversitesi 19 Mayıs Amfisi'nde 3 gün boyunca süren müzik festivali Live From Fest Isparta 12 sanatçının sahne almasıyla katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı.
Live From Fest Isparta'nın 3. yani son günündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi katılımcılar sahneye çıkan sanatçıların şarkılarına eşlik etmeye devam ediyor.
Festivale katılım sağlayan müzikseverler duygu ve düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarıyla paylaştı.
Gerek Sagopa olsun, Emre Fel olsun, Çağan Şengül Sagopa olsun. Yani çok güzel isimler bunlar yani bunları Isparta'da görmek zaten bizi büyülüyor zaten. Ben buralı değilim ama yani yine de hoşumuza gidiyor.
Eğleniyoruz, güzel. Böyle etkinliklerin inşallah devamı olur.
Çok güzel bir geceydi. Özellikle Emre Fel sahnesi beni benden aldı. Sadece beni değil tüm izleyenleri ve dinleyenleri kendinden geçirdi. En çok beğendiğim sahne oydu. Zaten onun için de gelmiş sayılırım.
Güzel geçiyor yani, eğlenceli. Sagopa'yı bekliyoruz hepimiz genel olarak yani. Herkes öyle.
Ya konser güzel, gelen isimler de yani çok güzel tabii. Herkesin olduğu gibi Sagopa'yı bekliyoruz biz de. Skopova çok iyiydi. Heyecanlandırdı. Yani güzeldi.
Benim için güzel geçiyor. Ben şehir dışından geldim. Güzel aktiviteler bence böyle olması gerekiyor. Gelen isimleri beğendim. Bir de gençlere hitap ettiğini düşünüyorum. O yüzden ben beğendim genel olarak festivali.
Dün örümcek adam olarak gelmiştim buraya. Soğuk ama Sago için buradayım yani. Konser gayet güzel. Keşke hep olsa yani. Hep gelirim yani bu sürekli.
Harika, eğlenceli geçiyor. Teşekkür ederiz bu organizasyonu düzenleyenlere. Emre Fel daha demin sahnedeydi. Harika, eğlenceliydi. Çok eğlendik. İnşallah Sagopa ve Çağan, herhalde sıradaki isim Çağan Şengül'le de aynı heyecanı yakalarız.
Motive, motive. Yani benim şeyim oydu. Bir Sagopa'yı bekliyoruz işte. Sagopa da inşallah güzel geçecek.
Bu anlamlı etkinlikte yer alan tüm sanatçılar hem üniversite camiasına hem de Isparta halkına müzik dolu anlar yaşatarak festivale renk kattı.